Selamun aleyküm. Balkanların kahvaltılarının vazgeçilmezi sıcak ekmekle birlikte ne diyeceğim başka? Yoğurtlama diyeceğiz. Bu yoğurtlama bizim Osman'ın tarifesi. Bunlar efendim 10 numara biber çıkma. Bir miktar biber. Bu tencerenin içerisinde çok az yağ ile kendi buharında pişerek kızarıyor. Çok iyi bir şey. Şimdi bunu biraz bekleyeyim ben. Aklınıza sığınarak bekleyeyim derken mesela bak nasıl keseceğimizi göstereceğim size. Tamamen kaba insan yani olacağız. Böyle büyük kesiler yapacağız ve her kestiğimiz biberi pilav tenceresi varsa pilav tenceresine, yoksa artık uygun bir tencereye aktaracağız. Bu bayağı çıkmış. Yani kendinden geçmiş. Bunları kurtarmak lazım. Kurtarmazsak olmaz. Yani bu saate kadar niye bu biberler bekletilmiş onu da pek bilmiyoruz ama ucuza alacağız diye atmadığımız takla kalmıyor mu? Paramız var bizim aslında ama neyse. Böyle kesiyorum. Hepsini keseyim devam edeyim, olur mu? Daha zaten büyük kesiyorum.
Ya onları büyük kessene. Çok küçük kesiyorsun. Küçük kesiyorsun.
Aşkım daha büyük, ne kadar büyük bu, iyi değil mi?
Biraz daha büyük kes.
Direkt böyle bırakayım aşkım.
Bırak. Onları bırak öyle tabii bırak.
Sapını kesmeyeyim mi?
Ya. Bak hala küçük kesiyor. Şeye bak. Ha? Aynen öyle.
Böyle yapılıyormuş. Ben bunların hepsini doğradım. Benimle ocağın başına gelir misin lütfen? Gel. İşte ocağa geldik. Orta ateşte çalışacağız.
Kısık ateşte hayır. Kısık ateşte olacak. Kısık ateşte.
Kısık ateşte olacak bu. Bu da Fahri abi senden aldığım cıvık yağ, zeytinyağı. Fahri abi selamünaleyküm. Bundan da bir çay bardağı mı?
Evet, bir çay bardağı.
İyisi has halis bu. Bak sadece bu, tamam mı? Kapak.
Karıştır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir tur karıştıracağız. Bunun diriliği gidinceye kadar burada kendi buharında pişireceğiz, tamam mı? Ben yanında pilavı pişirmiş oldum. Bu daha olmadı. Kısık ateşte ya. Çok güzel oluyor. En son kapağını açarak pişireceğim. Bu esnada da şuraya gidip yoğurtlu, sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım. Çay kaşığı da tuz. İşte hazır. Lütfen dikkatlice, Allah bakar mısın? Bu iyicene yumuşadı. Şimdi kapağı açık vaziyette, şu su var gördün mü? Heh. O suyu çeksin. Ocak açık, kapak açık, suyu çekinceye kadar kavrulacak. Tamam mı? İşte böyle. Hani Ercan sıcak ekmek?
Yok.